Neden hala çıkmadı? Neden kimse bizimle ilgilenmiyor, hiçbir şey söylemiyorlar ya? Ya niye ben bu iğrenç kıyafetleyim bir kere? Sen niye? Peki babam böyle güzel pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta mı? Pasta mı? Allah Allah. Gitti kızın devreler yandı. Yandı.
Kızım evladım. Gel, gel sen şöyle otur biraz sakinleş. Otur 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 otur. Merak etme, merak etme, iyileşecek Mecnun. Hiçbir şey olmayacak.
Hocam iyileşecek diyorsunuz da kurşun yarası bu. Kolay değil. Erdal abi senin en güzel halin hangisi biliyor musun? Susmuş hali.
Erdal abi, senin ağzın çeksin inşallah. Ağzın çeksin, aa böyle böyle çeksin, böyle kalsın abi.
Hayır. Allah Allah. Senin de kıyafetin pek güzel olmuş. Allah tamamını erdirsin. Daha çok bekleriz.
Hadi hanımefendi nasıl durumu? Durumu nasıl?
Hortumu gibi bir oğlumuz oldu.
Ah canım benim. Canım. Ah, ah güzelliğine bak. Pakize şunun güzelliğine bak. Bak aynı saçları benim. Aynı benim saçlarım. Ali Nazik.
Sen kimden peydahladın bu çocuğu İskender?
Çocuğun yanında peydahlama meydahlama ne biçim konuşuyorsun? Hakikaten ya. Al bunu ya. Bizim olan biraz daha büyük olacaktı ya. Vuruldu benim oğlum, vuruldu ya. Nerede ya? Nereye verdin?
Doğumhanede ne işiniz var o zaman beyefendi? Ameliyathane üst katta. Ha?
Koş koş. Yürü.
İskender, bana bak, çocuk senden değil mi?
Saçmalama, canımı sıkma benim zaten.
Ah işte buradalar.
Erdal, ne oldu anacığım, ne oldu?
Erdal ne oluyor Erdal anlat. Yok durumlarda bir şey yok. Durumlar gayet iyi. Sözleşmeleri aldık hepimiz, hepsi elimizde.
Abi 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 al.
Şuraya bir git Allah aşkına.
Yavuz ne oluyor?
Koyun can derdinde, sepet derdinde. Bir şey yok, bir şey yok.
Anlat anlat.
Mecnun vuruldu ama çok bir şey yok içeride doktor şimdi çıkınca bizi rahatlatır o.
Yavuz, kadın kıyafeti mi giydin sen?
Abi olaya odaklansak. Orayı düşünmesek çok fazla. Ben de muzdaribim bu konudan. Ben size olayları anlatayım en iyisi. İşte o kargaşada Mecnun nasıl vurulduysa o adam tarafından vuruldu. Polisler geldi. Adamı götürdü. Biz de ambulansla buraya geldik.
Polislerle beraber mi geldi abla?
Yok be yenge, en az yarım saat sonra geldi.
Ya Yavuz sen düğüne girebilmek için mi kadın kıyafeti giydin?
Ha.
Ya bu, bu çok salakça bir şey değil mi? Komik bir şey de bu, kaldı mı böyle bir şey? Ne bu yani?
İşe yaradı abi. Sen niye oraya takıldın o kadar bu kadınlığa yani?
Ya ama ben dikkatimi toplayıp dinleyemiyorum artık şey. Git üstünü değiştir.
Ne?
Çık, çık.
Benim de arkadaşım o.
Yürü çık, çık.
Gel, hadi, hadi.
Vallahi çık. Artık yeter, tamam yeter. Bu kadar yeter artık.
Aa.
Hadi yeter.
Ha.
Suyunu çıkarmayalım ama, tamam.